Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ajvar sos tarifi vereceğim. Şimdi öncelikle ben döküm tavamı ocağıma koydum. O orada ısınıyor. Orada güzel közleniyor çünkü. Patlıcanlarımın güzelce pişmeleri için böyle birkaç yerinden delikler açıyorum. Bu şekilde şu kısımlarına da delik açın. Oralar yoksa çiğ kalır. Kırmızı biberlerim de var. Aynı zamanda 5 adet patlıcanın 5 adet de kırmızı biberim var. Patlıcanlarımın saplarını biraz kısaltacağım. Tamamen kesmiyorum çünkü çevirirken kolaylık oluyor bunlar. Kısa olanlara zaten dokunmayacağım. Şimdi tavama yerleştiriyorum. Önce bunları pişireceğim. Sonra da kırmızı biberlerimi közleyeceğim. Patlıcanlarımı şöyle elimle kontrol ediyorum ya da bir bıçak yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Bunlar pişmişler. Hatta bir tanesi daha erken pişti. Onu aldım. Şimdi bunları da alıyorum. Şunu biraz şöyle çevireceğim. Biraz orada pişmeyen yer var. Şöyle bir maşa yardımıyla bunları buradan alacağım. Şimdi de kırmızı biberlerimi atıyorum. Tava kızgın olduğu için hemen patlamaya başladılar. Bunları da közlemeye bırakıyorum şimdi. Biberlerim de közlendi arkadaşlar. Şimdi ocağımı söndüreceğim. Bunları temizleyeceğim. O kısımları size çekmeyeceğim. Daha sonraki kısımlarda görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi patlıcanlarımı ve biberlerimi soydum, temizledim. Sonra da doğradım. 3 diş sarımsağım var burada. Onları da soydum. Şimdi bir adet soğanım var. Bunu da yemeklik doğruyorum. Ajvar sosu kışlık da hazırlayabilirsiniz. Ben hemen tüketmek için hazırlıyorum. Şimdi soğanlarımı doğruyorum. Şimdi bir çay bardağı zeytinyağımı tavama alıyorum. Doğramış olduğum soğanımı da tavama alıyorum. Şimdi tavamın altını yakıyorum ve soğanlarımı kavuracağım. Bu arada ben domateslerimi soydum. 5 adet orta boy domatesimi robottan çektim. Soğanlarım kavruldu. Şimdi domates sosumu döküyorum. Domates sosumu az önce de söylediğim gibi rondodan çektim. 5 adet orta boy, 5 adet orta boy domatesim vardı. Robottan çektim. Şimdi domateslerim suyunu çekene kadar pişireceğim. Şimdi sarımsaklarımı da doğruyorum içine. Domates sosum suyunu çekmeye başladı. Biraz daha pişireceğim. Bu kadar yeterli. Daha patlıcan ve biberimle de pişecek. Şimdi biberlerimi içine ekliyorum. Şimdi patlıcanımı da içine ekliyorum.
İçine 2 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı toz biber, 2 çay kaşığı da tuz ekleyip 5-6 dakika daha pişireceğim. Şimdi karıştırıyorum. Koyu kıvamlı bir sos olması gerekiyor. Ajvar sosun suyunu iyice çekti arkadaşlar. Şimdi altını söndürüyorum. Şimdi de robotumun içine alıyorum. Robottan çekeceğim. Sosumu robottan çektim arkadaşlar. Sosumu kapaklı bir kabın içine alıyorum. Eğer ben bunu kış için kavanozlamak isteseydim bu aşamadan sonra bir taşım daha kaynatmam gerekecekti. Sıcak sıcak kavanozlarımı almam gerekiyordu. Ben şimdi tüketeceğim için kapaklı bir kabın içine alacağım. Bu şekilde bir hafta kadar buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. İster makarnanıza sos olarak kullanabilirsiniz, ister kahvaltılarınızda tüketebilirsiniz. Ekmeğinizin üzerine sürebilirsiniz. Şöyle sosumun üzerine birazcık da yağ gezdiriyorum. Ajvar sosumuz servise hazır arkadaşlar. Beğenip deneyeceklere kolay gelsin. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.